Bu basit ama lazım.
مصطفى مش على الجنب، ديما حاول دير هكذا.
الكاميرا بسيط. ها.
Buradan çek.
امم
تمام.
Bu çok basit ama lazım.
هاي آه، سهلة وبس لازم تلزم يعني.
Bu tek de oluyor. Böyle de olabilir.
شوفي بتصير هيك، مسك الشعر اثنين
Tut bunu. Böyle de olabilir. Böyle olunca görseli daha zengin.
وبصير يصير ثلاثة.
Çekiyor musun şimdi?
Evet.
Şimdi bak alttan bir parça ayırdım.
لكن من تحت أخذ خصلة شعر.
Bu. Deminki gibi
شوفي
aynı teknikle hiçbir şey yapmadan sadece sarıyorum.
ما عمل شيء، بس عم يضم الشعر على بعضه، يعني جدل.
امم
Hiçbir şey yapmıyorum. Bak sadece saçın üstüne sarıyorum.
بس
Uzun saçlarda çok kullanılacak. Uçlarına da kendilerine göre şekil yapacaklar. Maşa yaparlar bunun ucuna mesela.
اقسمها شوية شوية باه تفوت على الماسنجر، ما تفوت على الماسنجر تقعد الفيديو كبير. مرة على مرة نحي وزيد.
يفوت يفوت.
على بالي ما يفوت فوق زوج دقائق ما يفوت.
Toka versin bir tane abi. Toka.
توك حباسة.
Toka, toka. Yes, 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 yes. Tut bunu. Sardım. Saçın içine ittim. Bırak bunu.
ها حطه.
Şimdi sıra bunda. Bunu çekmene gerek yok.
شوفي.
Bir tane deminkini çektin mi?
اها.
Tamam, aynısı.